Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. At. İşte bu. Bakalım. Vay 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 şimşek meknikli bir tur. Acaba gidiyor mu? Ha gidiyor. Hadi bakalım. Hadi. Başlayalım mı? Başlayalım. Yan yana gelsinler. Dur bir önden görelim. Oo güzel. 1 2 3 bırak. <laughs> ben kazandım. Hayır. Ya hayır. Hayır. İlk ilk ilk. Hayır. Ilk hayır. Ilk <laughs> İlk önce, i̇lk önce benim arabam geçti. İşte ben arabamı buldum çocuklar. Korsan arabası. Ya böyle olduğuna bakmayın. Çok hızlı gidiyor ha. Hadi bakalım gel. Peki. Hazır mısın? 1, 2, 3 bırak. Oo. Nereden biliyorsun? Göremedik ki kimin kazandığını ya. Oh. Çıkık. <laughs> Evet, şimdi seçiyoruz abi. Ben, ben Robo. Ben Roy'u seçtim. Roy, sen de Robocar Poli'yi mi seçtin? Hı hı. Bak şimdi benim seçtiğim araba nasıl geçiyor, seyret. Hazır mısın? Hazırım. İşte şu yolda yarış yaptıracağız, yere ilk düşen yarış kazanıyor. Arabayı itlemek yok, sadece bırakıyoruz. 1, 2, 3 çek elini. Hadi oğlum Roy. Roy açtı parkı, Roy gidiyor ve ben kazandım. No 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 no. Bir no, no. <laughs> ev. He. Evet. Oh. Atıyorum, At. Ben gene mi Roy'u alıyorum? Uh -huh. Roy'u en sevdiğim araba ya. Şuna bakar mısınız ya? Sen Galatasaray'ı Galatasaraylı değilim ben ama Roy'u çok seviyorum. Yakala Roy tam bir Bambi... Olabilir. Olabilir. Galatasaray da bizim ülkemizin takımı yani. Onu da sevebiliriz. Hadi otur. Bakalım sen kim aldın? Helikopteri mi aldın? en hızlı. En Hadi göreceğiz bakalım. Ben de Roy'umu aldım. Hadi. Abi Roy bunu geçer. Biraz öne getir abi. Haksızlık olmasın. Öne gel biraz. Aşağı aşağı aşağı. Aşağı aşağı. Aşağı evet dur. Bakalım şöyle. Uuu. Acaba kim kazanacak? Ben diyorum de Roy kazanacak diyorum. Bırakıyoruz sadece. Atmak yok. Ya. Bir, iki, üç. Bırak. Bırak. Bana hangi arabayı veriyorsun? Ya bu ne ya? Hep bana dandik gitmeyen arabaları veriyorsun ya. Küçük bir tane dozer. Oh sana bak. Senin arabana bak gene. Otobüs. Hadi. Benim Hadi hazır mısın? Bakayım dozer. Oğlum dozerle otobüs yarışmaz ki ya. Hazır mısın? 1, 2, 3 Bırak. Ay yavrum be. Eyvah otobüs işte İşte benim çöp arabam Oo, hızlı gidiyor ha. Böyle olduğuna bakmayın. Seninki ne? Seninki de küçük bir polis arabası. Evet. Hazır mısın? Hadi sana biraz zaman veriyorum. Bak bakayım arabana. Tamam itle hadi yavaş. Sen bırak ben sonra başlayacağım. Sen bırak arabana gitsin bırak işte polis arabası gidiyor bakın nasıl geçiyorum onu hoppa <laughs> hadi bir daha bırak hadi. bakalım evet polis arabası gidiyor çocuklar şu an öne geçti nasıl geçiyorum onu evet. hop işte bu ben kazandım <laughs> çöp arabasını o aldı ben de polis arabasını alıyorum ama benim sana yaptığım gibi yapacaksın tamam mı? Evet. Ben polis arabasını açacağım ondan sonra sen çöp arabasını bırakacaksın tamam mı? Hayır. Öyle. Aynı anda başlarsak polis arabası kazanamaz. Şimdi bak ben nasıl kazanıyorum. Bırak dediğimde bırak tamam mı? Tamam. Bir, iki, bırak. Polis arabası kazandı. ne <laughs> Ama o zaman ben kazanamam. Polis arabam kazanamaz ya. ya ben kazandım. Hadi, Hadi git. Sen <laughs> Hadi. Sen oh. <laughs> Tamam hadi. Üç dediğimde. Dur sen mi sayacaksın? Tamam. Yan yana getirelim arabaları. Otomobiller yan yana gelsin evet. Say. Bir, 2, iki, üç. <laughs> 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 Aa, ah, tamam. Roy, poli. Roy ve Robocar poli. Hadi görelim bakalım. Neler yaptılar öyle ya? Çocukla. <laughs> Çocukla. <kalabacıklar. gülüyor>